Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerle tutacak öreceğim. Önceden hazırlık yapmadım. Hemen sizinle beraber başlayalım. Şöyle gri ve mor tonunda yapacağım. Sizler de istediğiniz her renkte örebilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdi gri rengimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya 5 tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk yuvaya şöyle kapattım. Küçük bir yuva yaptım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. İçerisine 3 batımlı bir fıstık yaptım. Arada 2 zincir, ilmek doladım. Tekrar bir fıstık. Üçlü batıyorum. 2 zincir, bir fıstık. Arada 2 zincir yaparak fıstıklarımızı 6'ya tamamlayalım. 6 tane fıstığımı yaptım. Son 2 zincirimi çektim. İlk başladığım fıstık tepesine sabitledim. Dolamadan 2 zincir çekmiş olduğum yere tığımı tekrar sabitliyorum. İlmeği uzattım. Yine buraya 3 batımlı fıstık yapıyorum. Üçlü fıstık topladım. 2 zincir, aynı yere tekrar bir fıstık. İlk yuvanın içerisine ikili fıstığımızı yaptık. 2 zincir, diğer 2 zincir arasına bir fıstık yaptım. 2 zincir, aynı yere tekrar bir fıstık. 2 zincir. Bu sırada her yuvaya şöyle ikili fıstıklarımızı öreceğiz. Sıramızın sonuna kadar örelim. Her yuvaya ikili fıstıklarımı ördüm. 2 zincirimi çektim ve ilk başladığım fıstığa tepeye sabitliyorum. Burada 2 zincir ipimizi keseceğiz. Şimdi gri rengimizi burada keselim. Diğer rengime geçiyorum.
Diğer rengimi aldım. Önümdeki ilk yuvadan bu ikili fıstığın tam ortasından şöyle sabitledim. Bir zincir, ilmeği uzattım. Üçlü fıstık topluyoruz. Bir zincir, aynı yere tekrar bir fıstık. Bir zincir, aynı yere bir fıstık. İki zincir çektim. Hemen önümdeki buradaki iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Topladım. Arada bir zincir, tekrar bir fıstık. Bir zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha. İki zincir. Bakın şu şekilde yuvaların içerisine üçlü fıstıklar yapıyoruz. Aralarda birer zincir, geçiş kısımlarında iki zincir yapıyorum. Burada iki zincir yapıyorum. Hemen iki fıstık arasına 3 tane fıstık örüyorum. Birinci fıstığım bir zincir, ikinci fıstığım bir zincir, tekrar üçüncü fıstığım. Ara zincir iki tane olacak. Şöyle sıramızı örmeye devam edelim. Şöyle ilk sıramızı örmeye devam ettim. İki zincirimi çektim. İlk başladığımız fıstığa sabitliyorum. Dolamadan hemen zincir arasına buraya geçtim. İlk zincir arasına hemen önüme bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı topladım. Bir zincir, önümdeki fıstığın tam tepesine bir fıstık yapıyorum. Burada iki zincir, ilmek doladım. Aynı tepeye tekrar bir fıstık. Bir zincir, diğer bu araya bir fıstık.
Şöyle ilk araya bir tane yaptık. Tam tepeye iki tane battık. Kenara tekrar araya bir tane tekli fıstık yaptık. Şimdi devam edelim. İki zincir. Diğer bu dilime geçiyorum. Üçlü bir fıstık. Bir zincir. Tam tepeye bir fıstık yapıyorum. Topladım. İki zincir. Aynı tepeye bir fıstık daha. Bir zincir. Aradaki yere bir tane tek fıstık. İki zincir. Şöyle yakından da göstereyim. Kalanları da örmeye devam edelim. Sıramı tamamladım. Buraya ipimi sabitledim. Şimdi önüme tekrar sabitliyorum. İlmeği uzattım. Fıstığımı yapıyorum. Bir zincir, ilmek doladım. Bir altta iki fıstık yapmıştık. Tam onun orta kısmına iki zincir çekmiş olduğumuz yere fıstık yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Aynı yuvada 3 tane fıstık olacak. Bir zincir, bu araya geçiyorum. İki zincir, diğer dilime geçiyorum. İlk araya bir tane tekli fıstık. Bir zincir, önümdeki yuvaya 3 tane tekli fıstık. Bir zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha. Tekrar bir fıstık daha. Bir zincir, bu araya bir tekli. İki zincir, üçüncü dilime geçiyorum. Hemen önüme bir tane tekli fıstık yaptım, kapattım, bir zincir, yuvaya önümdeki bir fıstık topladım, bir zincir, aynı yere tekrar bir fıstık, bir zincir, tekrar bir fıstık.
Bir zincir, hemen dilimin son kısmındaki bu araya bir fıstık ve dilim geçişinde iki zincir. Şöyle bu sıramızda kenarda bir tane fıstık, orta kısımda 3 tane fıstık ve kenarda yine bir tane tekli fıstık yapıyoruz. Şöyle sıramı sıra sonuna kadar ördüm ve yine sabitledim. İlmeğimizi ilk fıstık arasına, şöyle zincir arasına alıyorum ve buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. Bir altta 3 tane fıstık yapmıştık. Şimdi hemen önümüzdeki ilk fıstık arasına bir fıstık yaptım. Bir zincir. Aynı yuvaya tekrar bir fıstık. Bir zincir. Tam tepeye bir fıstık. Bir zincir. Diğer araya bir fıstık topladım. Bir zincir. Aynı yere tekrar bir fıstık. Yani iki tane fıstık yaptık. Şimdi bir zincir. Önümdeki yuvaya tekrar bir tane tekli batıyorum. İki zincir. Bakın. İlk başta bir tane tekli yaptım. Sonra önümdeki yuvaya iki tane çift battım. Tam tepeye bir tane tekli yaptım ve diğer araya iki tane çift yaptım. Son kısma da bir tane tek battım. Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Örmeye devam edelim. İlmeği doladım. İlk yuvaya bir fıstık, bir zincir. Önümdeki yuvaya iki tane tekli fıstık yapacağım. Arada bir zincir. Tam tepeye tekrar bir zincir yaptıktan sonra tepeye bir tekli fıstık. Bir zincir. Bu araya iki tane tekli fıstık. Arada bir zincir yapıyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir. Son kısma bir tane tekli.
2 zincir ve bu dilime geçeceğim. Şöyle sıramızı sıra sonuna kadar örelim. Şöyle örmeye devam ettim. 2 zincirimi çektim ve ilk başladığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Şimdi tutacağımızda son sıramıza geçelim. İlk başa ipimi sabitledim. İlmeği uzattım. Bir fıstık yapıyorum. Bir zincir. Diğer araya bir fıstık. Bir zincir. Hemen önümdeki yuvaya bir fıstık. Bir zincir. Aynı yuvaya tekrar bir fıstık daha. Bir zincir. Buradaki tam tepeye, fıstığın tepesine bir fıstık. Bir zincir. Önümdeki araya bir zincir, aynı yere tekrar bir fıstık. Kapattım, bir zincir. Önümdeki yuvaya bir tekli fıstık. Bir zincir, tekrar bir tekli fıstık. Geçiş iki zincir. Bakın dilimde şöyle iki tane tekli fıstık yaptık. Sonra önümüzdeki yuvaya iki tane fıstığımızı battık. Tam tepeye bir fıstık yaptık. Tekrar iki tane fıstık battık diğer yuvaya. Ve son iki tanesine de yine tekli fıstıklarımızı ördük. Ve aralarda hepsinin birer zincir çektik. Bu dilimi de beraber örelim. İki zincirimi yapmıştım. Şöyle ilk yuvaya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. İkinci yuvaya bir tane tekli fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Üçüncü yuvaya iki tane fıstık batıyoruz. Birinci fıstığımı topladım. Bir zincir yaptım. Aynı yere bir fıstık daha.
Bir zincir yaptım. Tam tepesine bir tane fıstık batıyorum. Topladım bir zincir. Önümdeki yuvaya tekrar çift battım. Yani iki tane fıstık. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Bir zincir, bu yuvaya bir tane tekli fıstık. Bir zincir, bu yuvaya bir tane daha tekli fıstık. Tekrar iki zincir yapıp bu dilime geçeceğim. Sıra sonuna kadar tutacağımızı örmeye devam edelim. Tutacağımın son sırasında ördüm. Burada ipimi sabitledim. Şimdi tekrar gri rengimi alıyorum. Daha büyük isterseniz büyük de örebilirsiniz. Hemen şöyle buradaki iki zincir çekmiş olduğumuz yerden griden şöyle sabitliyorum. 3 zincir, zincir aralarına batıyoruz. Şöyle bir yukarıya, tekrar 3 zincir, bir yukarıya. Şöyle zincirlerimizi çekeceğiz. 3 zincir yaptım. Bir yukarıya sabitledim. Tekrar 3 zincir, bir yukarıya sabitledim. Burada hemen sabitlemiş olduğum yerde ilmeği doladım. İlk fıstık arasına şöyle ikili trabzan yaptım. 3 zincir. Bu trabzanın şöyle alt kısmından şöyle alıp tepeye bir pıtırcık yaptım. İlmek doladım. Aynı yere tekrar 3 zincir, trabzanın tam boyun kısmından alıp böyle kapatıyoruz. Tepeye pıtırcık yapıyoruz. İlmeğimi doladım. Arada zincir yok. Hemen diğer yuvaya trabzan yapıyorum. 3 zincir, tığımla böyle batıyorum. İlmeği doladım. Aynı yere 3 zincir, bakın boyun kısmından alıp tığımızla şöyle doladık. Zincirlerle buraya kadar geldik. Tepede pıtırcıklar yapıyoruz. Her yuvaya ikişerli batıyoruz. İlmeğimi doladım. Buraya da bir trabzan, tepeye 3 zincir, kapattım. İlmek doladım aynı yere. Tekrar ilmek doladım diğer yuvaya. Aralarda hiç zincir yok. İlmeği doluyorum. Hemen trabzan yapıp bakın tepesine şöyle pıtırcık yapıyorum. İlmek doladım. Bir trabzan, 3 zincir, trabzanın tepesinden bir pıtırcık. Tekrar her yuvaya ikişerli batıyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere tekrar. Bir tane daha. Bu dilimi beraber örelim. Trabzanı yaptım. Tepesine bir pıtırcık. Şöyle bakın. Şimdi hiç dolamadan şöyle direkt buraya battım. 3 zincir geriye iniyoruz. Şöyle tekrar 3 zincir bir aşağıya. 3 zincir bir aşağıya. 3 zincir bir aşağıya. 3 zincir şuradaki zincir arasına buraya batıyorum. Burada 1 2 zincir çekip şuraya battım. Aynı yere tekrar geriye zemine battım. Şimdi üçer zincirle tekrar aynı bu batmış olduğumuz yerin dibine batarak yukarı kısma geleceğiz.
Üçer zincir çekerek birer yukarıya şöyle trabzanın dibinden batıyorum. Hemen geldim. Bakın şöyle ara kısım. Burada ilmeği doladım. Tekrar buraya trabzan yaptım. 3 zincir, pıtırcık, trabzan, pıtırcık, diğer yuvaya trabzanımı yaptım, bir pıtırcık yaptım. Bakın her yuvaya ikişerli trabzanlarımızı yapalım. Tepelerine pıtırcıklarını yapalım. Ara kısımları bu şekilde zincirlerle örelim. Sıramızı bu kısma kadar, son kısma kadar örelim. Son zincir arasını örmeye devam ediyorum. Tekrar üçer zincir çekerek 3 zincir çekip ilk başladığımız buraya sabitleyip burada ipimi keseceğim. İpimizi arka kısma gizleyelim. Şöyle ve aynı bu parçanın aynısından bir tane daha örelim komple. Şunu arka kısımdan saklayacağım. Bu parçanın aynısından bir tane daha örelim. Evet, tutacağımdan bir parça daha ördüm. Şimdi ara kısmı için tekrar mor rengimi alıyorum. İlk başta araya fıstık yapacağız. Şöyle dilimden tam şuradan aradan sabitledim. İlmeğimi uzattım.
3 batımlı bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tekrar bir fıstık. Bir zincir. Toplamda 25 tane bu şekilde üçlü fıstıklar yapalım. Şöyle 5 tanesini ördüm. 25'e tamamlayıp geleceğim. Evet, 25 tane şöyle ara fıstığımızı yaptık ve buraya şu şekilde ekledim. Şöyle ipimizi de arka kısımdan gizledim. Şimdi hemen tekrar gri rengimi alıyorum. Gri rengimle şu ipimizi sabitlemiş olduğumuz yere, şu fıstığımızın dibine batıyorum. Hemen buraya battım. 4 zincir fıstık arasına. Şöyle düzenleyelim. Hemen fıstık arasına buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, bir yukarıya. 4'er zincir çekip fıstık aralarına batıyoruz. Şöyle kenarına bu şekilde zincirlerle gideceğiz fıstıkların. Örmeye devam edeceğim. Burada bitireceğim ve tekrar bu kısımdan da geriye buraya fıstık dibine kadar zincirlerimi yapacağım. Tutacağımı tamamlayıp dönüyorum. Evet, zincir kısımlarını da tamamladım bakın. Şöyle tutacağımız bitti. Umarım sizler de benimle birlikte örersiniz. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.